Sumru sevincin ve hep hüznün adıdır. Sumru bizim Bursa İnsan Hakları Derneği'nin oluşumunda ilk bayrağı yükselten bir arkadaşımız. Bursa İnsan Hakları Derneği Şube Başkanımız oldu. Ve öyle tanıdım ben Sumru'yu. Sonra da cezaevi yollarında Eşber'i ziyaret ederken Sumru'yla Çankırı cezaevlerinde orada burada verdik. Gerçekten bugün Sumru bize bu hüznü yaşatırken aynı anda da sevinci yaşatıyor. Birçok benim aylardır ya da yıllardır görmediğim dostlarımı, yoldaşlarımı gördüm burada. Bugün az önce Menderes'in dediği gibi çiçeklerin arasındaydı. Ve onun en sevdiği renkte bir sıklemeni de baş tacına koyduk. Ve oradan buraya geldik. Bir insanın unutulmaması güzel. Ve anımsanırken de sevinci, coşkuyu, hüznü ve sorumlulukları duymak. Tabii Sumru yaşamının en güzel günlerini cezaevi yollarında geçirdi. Ondan sonra da Safranbolu'da böyle güzel bir kültür merkezi açtı. Ve ben önceki yıl birkaç dostumla gittim. Ve ne kadar mutluydu. Çünkü o kadar çok sıkıntı çekti ki o kültür merkezini oluşturmak için. Ankara yollarında krediler, şunlar bunlar en sonunda açtı. Ama hayat galiba böyle bir şey. Dilerseniz şöyle yapalım. Ergül de burada, nerede Ergül? Gelecek yıl örneğin bir gün öncesinden 8 Şubat'ta yine dostları ziyaret edelim. Ama 9 Şubat'ta dilerseniz Sumru'yla beraber Safranbolu'da olalım. Bu dostlar sofrası.
Bence yaş gününde.
Yaş günü ne zaman Eşber?
Mayıs'ın
8 Mayıs. Tamam, dilerseniz 8 Mayıs'ta Safranbolu'da buluşalım. Ve bakın duydu şimdi Sumru ve şimdi gülüyor. Ağız dolusu gülüyor Sumru. 8 Mayıs'ta arkadaşlar Safranbolu'da olalım.
Gidelim ama bekler.
Evet, bekleyecek. Çok yaşa Sumru. Hoşça kal.